Merhaba sevgili satranç severler. bin sekiz yüz doksan beş yılına gidiyoruz. Hastings turnuvası. Meşhur Hastings turnuvası satranç tarihinde yapılmış olan ilk en büyük turnuvadır. Dönemin en iyi yirmi iki oyuncusu İngiltere'deki Hastings kasabasına davet edilir turnuva için. Kimler yoktu ki bu turnuvada? Eski dünya şampiyonu William Steinitz, yeni dünya şampiyonu Emanuel Lasker, Steinitz'in öğrencisi ve Lasker'in en büyük rakibi Tarrasch, Amerika şampiyonu Pillsbury, Sovyetler şampiyonu Chigorin ve daha çok önemli isimler. Toplam yirmi iki kişi turnuvaya davet edilmişti. Pillsbury'nin kazandığı turnuvada Steinitz turnuvayı beşinci bitirmesine rağmen şimdi izli-, inceleyeceğimiz oyunda Von Bardebelen karşısında aldığı galibiyet satranç tarihindeki yerini almıştır. Steinitz'ten Kuduran Kale saldırısı inceleyeceğiz. Bakalım Steinitz bu oyunda neler yapmış. Steinitz hakkında kısa bilgi verelim. İlk resmi dünya satranç şampiyonu. bin sekiz yüz seksen altı yılında Zukertort'la oynadığı ünvan maçını kazandıktan sonra resmi olarak dünya şampiyonu unvanını eline geçirmiş. bin sekiz yüz doksan dört yılında Emanuel Lasker'e kaybedene kadar unvanı taşımıştır. Ünvanını kaybettikten hemen bir yıl sonra katıldığı bu turnuvada bakalım Steinitz neler yapıyor beyaz taşlarla. William Steinitz beyaz, Von Bardebelen siyah. E dört merkeze piyonu getirdi Steinitz. Öğretileri günümüzde bile geçerliliğini korumakta olan modern satrancın babası sayılan efsanevi dünya şampiyonu Steinitz. E beş siyah merkezde karşıladı beyazları. At F üç gelişim. <clears throat> E beş piyonla saldırıya başladı beyazlar. Siyah at C altı ile piyonunu korudu. Fil C dört İtalyan açılışının belirleyici hamlesi. O yıllarda tabi sıklıkla tercih ediliyordu. Romantik dönemin hemen sonrası yine agresif saldırgan atak oyun tercih sebebiydi. Gerek beyazlar gerek siyahlar açısından. Fil C beş ana varyanta girdi ve C üç. İtalyan açılışının temel mantığı C üç D dört ile piyon yapısı oluşturmak, merkezde alan üstünlüğü sağlamaktır. Siyahtan at F altı, E dört piyonuna baskı. Şimdi E dört piyonu korumasız. D dört merkeze beyaz ikinci piyonunu getirdi. E alır D dört, C alır D dört ve şimdi fil için en iyi kare fil B dört şah çekmek. Burada beyazlar için iki alternatif var. Fil D iki sakin devam yolu ya da at C üç Greco atak dediğimiz sistem. Eski İtalyan oyuncu Greco'nun bulduğu varyant. Fikir tabii ki at C üç açmazda olduğu için at E dört piyonunu feda edip hızlı bir şekilde kısa rok ve gelişimle devam etmek. Şimdi at C üç piyonu feda etti Steinitz. Burada doğru hamle tabii ki at alır E dört, rok hamlesine de fil alır C üç, B alır C üçten sonra devam etmek olacaktı. Ancak oyunda siyahlar D beş oynamış ki bilgisayar beğenmiyor D beş hamlesini. E alır D beş beyazlardan, siyahlardan at alır D beş. D beşe gelen at şimdi yine C üçteki ata <coughs> baskıyı arttırmış oldu.
Şimdi siyahların burada vezir E yedi şahla devam etmesi öneriliyor. Şah F bir beyaz açısından roku bozan bir hamle, ancak devamını incelemek lazım. At A beş file saldırıya da fil D üçe geri döner. Siyah rok atardı. Siyahın daha iyi olduğunu düşünen bir varyant. Ancak at D beşten sonra vezir E yedi yerine at D beşi tercih ettiği için siyahlar, beyazlar rok hamlesiyle devam etmiş. Şimdi fil E altı atını destekledi. Şimdi fil G beş vezire bastı beyazlar. Siyah da vezir D yedi oynayabilirmiş burada. Onun yerine fil E yedi ile filini geri çekmeyi tercih etmiş. Şimdi beyaz alış hamlelerine başlıyor Steinitz. Normalde taş alış hamleleri genellikle tavsiye edilmez ve rakibin alması bizim pozisyonumu iyileş-, pozisyonumuzu iyileştirir şeklinde bir deyiş vardır satrançta. Ancak burada Steinitz yaptığı hesaplamayla siyah şahı merkezde bırakmaya çalışacak. Şimdi bakalım neler oynanmış. Fil alır D beş ilk değişim. Fil alır D beşten sonra at alır D beş. Vezir alır D beşten sonra fil alır E yedi. Siyah rokunu bozmamak için atla aldığında da kale E bir ile şahı merkezde yakalıyor. Şimdi siyah şah rok atamaz tabii ki, at boşta E hattında açmaz da. Dolayısıyla hemen F altı oynamış. Fikir tabii ki şahı hemen şah F yedi ile açmazdan çıkarmak. Şah açmazda kaldığı zaman oyunu hızlı bir şekilde kaybetmemek için hızlı bir şekilde şahı açmazdan çıkarmalıyız. Çünkü bu açmazda kalmış taşımız mutlak açmazda kıpırdamaz konumda olduğu için rakip buna tüm gücüyle yüklenecektir bu taşa. Dolayısıyla taşı kaybetmeme adına bir an önce şahımızı açmazdan çıkarmamız uygun olacaktır. Vezir E iki tekrar bastı ata, vezir D yedi atı korudu. Şimdi kale A C bir. C hattına gelen kale C'deki piyona basmış oldu. Ve şimdi siyahlardan burada C altı hamlesi geliyor ki onun yerine şu anda henüz bir sorun yok C piyonu ile ilgili. Şahı açmazdan çıkarmak doğru hamleydi burada. Bilgisayara göre de doğru hamle. Söylediğimiz gibi şah bir an önce açmazdan çıkmalı. C altı hamlesine şimdi beyazlar oyundaki en ilginç hamleyi yapıyor. Gerçekten o döneme göre çok ileri seviye bir fikir. Piyon D beş. Beyaz şuna dikkat ediyor. C hattındaki kale basıyor. E hattındaki vezirle kale de basıyor. Ancak F üçteki at şu an hiçbir işe yaramıyor. Evet, savunma görevinde ama şahı savunmayı gerektiren bir durum söz konusu değil. Bu atı oyuna sokmak için en ideal karenin D dört karesinden zıplama olduğunu düşünen Steinitz dinamik bir piyon fedası yapıyor ki günümüzde dinamik piyon fedası dediğimiz zaman aklımıza gelen ilk isim kesinlikle Kasparov'dur. Kasparov'un da pek çok oyunda inisiyatifi ele geçirmek adına dinamik piyon fedası yaptığını görüyoruz. Yani statik üstünlüğü rakibe verip dinamik üstünlüğü ele geçirmek adına materyal üstünlüğü rakibe veriyor. Gelişim, taş aktifliği üstünlüğünü ele geçiriyor. Ve şimdi burada yine şah F yedi ile açmazdan çıkmanın daha iyi olduğunu, D C altı B C altı ile devam edilmesi gerektiğini düşünmüş bilgisayar. Ki D C altı B C altıdan sonra dikkat edelim, C hattında piyon da izole kalırdı. Bu da sonuçta bir zayıflık olacaktı.
Onun yerine almayı tercih etmiş siyahlar ve şimdi beyaz at D dörde zıpladı. Nihayet şah F yedi ile açmazdan çıkıyor. Ancak at şimdi E altı karesine oturdu. Ve şimdi kalenin C yedi hattına, düzeltiyorum, yedinci yataya C yedi karesine inmesini destekliyor. Siyahlar bunu engellemek için kale H'taki C sekiz ile burayı kontrol etmiş. Beyaz şimdi saldırısını diğer kanada taşıyor. Vezir G dört. Şimdi oyun esnasında kimin alan üstünlüğü varsa o taşlarını istediği şekilde bir kanattan diğer kanada hızlı bir şekilde aktarabilir. Alanı dar olan ve savunma yapan kişi ise aynı durum söz konusu değildir. Şimdi dikkat edin. Bu sefer de vezir G yedi basıyor. Şimdi aynı kale geri dönüp G sekizi tutamıyor. Çünkü diğer kale bu sefer C yediye iniyor. Beyazların üstünlüğünü görüyorsunuz. Dolayısıyla siyahlar savunmada zorluk yaşamaya başladı. G altı. Matı engellemek için tabii ki. Şimdi at G beş şah. Ve dikkat edelim. At dokunulmaz çünkü bu bir açarak saldırı. Siyah vezir şu an boşta. Atın alınması halinde beyazlar siyah veziri ve oyunu kazanırdı. Siyah şah E sekize inip vezirini tutmuş ve burada beyazın çift ünlem hamlesi geliyor. Kale alır E yedi kale fedasıyla şah geldi. Şimdi bu kale hem şahla hem vezirle alınabilir gibi. Öncelikle vezirle alınması halinde çok hızlı bir kayıp var görüyorsunuz. Kale C sekiz şah alınması halinde. Vezir C sekiz şah, veziri kapatınca vezirleri keserdi. Atını F üçe döndüğü zaman ki D dörtteki piyonun D beşteki piyonun D dörde ilerleyişini kestiği zaman fazla aletiyle rahatça oyunu beyazlar kazanırdı. Alete karşı piyon kalıyor. Bunda sorun yok. Eğer ki kaleyi oyunda şahla alsaydı, şah alır E yedi de uzun bir varyant var ama yine beyazlar üstün oluyor. Buna vezir B dört şah çekerdi. Şah E sekiz dönünce kaleye bir şah çekerdi. Şah D sekize at E altı şah ve şimdi dikkat edelim. Vezirini vermek zorunda. Vezir E altı, kale E altı, koridor matı yok. Çünkü kaleye bir geri dönebiliyoruz. Kaleye bir, vezir E birden sonra vezire karşı kale ile kazanırdı. Dolayısıyla kale çarpı E yedi hamlesi ünlem kale dokunulmaz. Oyunu kaybettiriyor. Siyahlar burada şah F sekizde kaçmaya başlıyor ve burada kuduran kale dediğimiz olay meydana geliyor. Satrançta kuduran kale ve kamikaze vezir isimli ileri seviye bir taktik vardır. Bu taktiğe göre vezir ya da kale kendisini feda ediyor. Sürekli rakibin kendisini almasını istiyor. Taşı boşa bırakıyorsun. Ancak alındığı zaman oyun kaybediliyor. Dolayısıyla satrançta kuduran kale manevrası başlıyor. Kale F yedi şah. Dikkat edelim, yine alınması halinde önce kale C sekiz, sonrasında yine vezirle alışlardan sonra yine beyaza kazanç var. Dolayısıyla siyahlar kaleyi almak istemiyor. Şah G sekiz oynamış. Çünkü dikkat edin, geri dönmesi halinde Kale E bir şah geliyor bu sefer. Devamında zaten ne oynarsa oynasın ölüm öpücüğü matıyla oyun biterdi. Dolayısıyla E sekize geri dönemeyen siyah şah köşeye doğru yolculuğa başladı. Şah G sekiz, kale G yedi, kale kudurdu, takip ediyor şahı. Şah H sekiz, şimdi kale H yedi şah. Şah G sekiz geri döndüğü zaman ki siyahlar oyunu terk ediyor. yirmi beşinci hamle. Kale H yedi şahtan sonra burada şah G sekiz oynayıp oynamadığı hakkında tam bilgi yok ama muhtemelen yirmi beşinci hamlede siyahlar oyunu terk etmiş. Çünkü on hamle sonra mat var. Burada zaten aldığı zaman yine görüyorsunuz. Öncelik kale C sekiz, unutmayın. Atla almamız halinde oyunu biz kaybederiz. Koridor matıyla buna çok dikkat etmek lazım. Dolayısıyla burada siyahların oyunu terk ettiği söyleniyor. Peki oyun devam etse beyazlar nasıl kazanırdı? Gösterelim. Tekrar şah G sekiz oynansaydı kale G yedi şah. Tekrar şah H sekize artık H hattında bir piyon olmadığı için vezir H dört ile vezir saldırıya geçerdi. Kaleyi almak zorunlu. Vezir H yedi şah, şah F sekiz, vezir H sekiz şah, şah E yedi, vezir G yedi şah, şah E sekiz, vezir G sekiz şah, şah E yedi, vezir F yedi beyaz vezire yaklaşıyor, şah D sekiz, vezir F sekiz, vezir E sekiz perdeleme zorunlu, at F yedi şah açmazda olduğu için siyah vezir atı alamıyor, dikkat edelim. Şah D yediye de vezir D altı ile mükemmel bir mat olurdu. Satrançta meşhur Y harfi matı. Gösterelim şu şekilde. Dikkat edelim, taşların oluşturduğu formasyon Y harfi şeklinde olduğu için vezirin yaptığı bu mata satrançta Y harfi matı diyoruz. Evet, Steinitz'ten etkileyici bir performans izledik. Dünya şampiyonu unvanını kaybettikten hemen bir yıl sonra meşhur Hastings turnuvası ki satranç tarihindeki dediğimiz gibi en büyük ilk turnuvadır. yirmi iki dönemin en kuvvetli oyuncusunun olduğu turnuvada her ne kadar turnuvayı beşincilikle bitirmiş olsa da ilerleyen yaşına rağmen bu oyunda gösterdiği performans satranç tarihindeki yerini almıştır ve Steinitz'in daha ölmediğini göstermiştir. Öğretileri günümüze kadar gelen ve geçerliliğini koruyan Steinitz mutlaka satranç tarihindeki yerini almış, unutulmayacak bir şampiyondur. Evet, Steinitz'in bir oyunu bugün incelemiş olduk. Oyunu beğendiysek beğenmeyi ve paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayalım. Kanalımızın izlenme oranı çok yüksek olmasına rağmen abone sayımız çok düşük. Sizlerden bu konuda destek bekliyoruz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.